Allah Allah. Bu adam yine uyuyor ya. Bu adam sürekli beni kandırıyor. Oo! Şimdi ben sana yapacağımı biliyorum.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Uyuyan adamın ağzına su mu dökülür ya? Boğazıma kaçtı ya. Ya kızım sen necisin ya? Benim iki tane oğlum var. Hiç onlar böyle yaramazlık yapmıyor ya. Niye yapıyor? Üstümüzde ne, beni mi öldürmeyi planlıyorsun sen? He? Ben ölünce sana bir şey kalmayacak ha.
Hayır.
Bir şey yok benim, bir tane araba var.
Ev?
Yok, hiçbir şey yok.
<laughs> Eşya.
Hiçbir şey yok. Ne yapacaksın eşyayı, al. Götür. Kemireceksin mi? Ne diyorsun? Ne istiyorsun? Ne gelir?
Oyun hani benimle oyun oynayacaktın?
Adama bak ya. Kız beni öldüreceydin biraz önce. Oyun oynayacak baban da kalmayacaktı ya. Allah. Ay. Ödüm sıktı.
Sıttı.
Korktum ya. Ya kapat onu ya.
<laughs> Sorry.
Şöyle.
Sorry.
Sakinim ben.
Sakin. Şu an şu ay baba.
Üstüme gelme benim ya. Ben yatacağım ya.
Şu an şu ay lütfen.
Ben yatacağım. Hiç yatayım ne olur.
Hayır. Hayır.
Ne olur. Ne olur ya.
Hayır.
Ne olur ya.
Ay.
Bağırma üstüme dur.
Şu an şu ay.
Ne ya?
Şu an şu ay der.
Ne istiyorsun ne? Ne istiyorsun?
Oyun.
Ne oyun oynayacağız?
Regular, regular, power, power.
Ne oyun oynayacağız kızım? Cıvıma kızım.
Oyun oyunu. Oyun oyunu.
Tadımı kaçırma. Ne oyun oynayacağız?
Ne bileyim ben.
Ne demek ne bileyim ben ya? Adam oynayacağı oyunu düşün.
Adamın dibisin baba. <laughs>
Adam oynayacağı oyunu düşünür de öyle gelir kızım.
Düşündüm.
Ne düşündün?
Bak. İki tane odun.
He. Onları da getirmiş.
Tut bakayım.
Evet.
Ha, git bakayım oraya.
Tamam. Bundan böyle şey
Aa!
seni döveyim ben bununla.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Şunu al, ayağıma batacak. Şunu al.
O ne?
Al onu. Lego parçası mı yine? Ee?
Bekle.
Şşş. Benim sehpama düzgün davran.
Tamam hadi. Tamam hadi hadi geç karşıma.
Neden?
Böyle yapacağız, tutuyorduk ya.
Ya ben yeni uyandım. Koşamam ki şimdi tambır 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 ya.
Ben şu yaparım ha?
Yenersin sen beni. Yenersin sen beni.
Ya. Hadi ooo de.
Ay ya Rabbi çok şükür. He.
Geç karşıma.
Ay.
Ben ihtiyar bir adamım. Ben oynayamam. Ay.
Baba.
Oynayamam. Ne diyor?
Hadi.
Oynayamam işte, ihtiyarım ben.
One, uno, dos, tres.
He. Ne? Vermiyorum ben, bırakmadım. <laughs> Allah Allah. Bırak.
Uno, dos.
Ne onu bunu? Ne yapıyoruz?
Bir de babam YouTube istiyor ya.
Bunu bırakıyoruz. Sen yakalıyorsun değil mi?
He.
İyi hadi bakalım.
Baba bir de sen YouTube istiyorsun ha.
Bir de YouTube izliyorum değil mi? Hadi.
Uno, dos, tres.
Allah. Ee sonra?
Uno.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dur. Nereye görüyorsun ya?
Ya sen söylemeden yap.
Ben neyi söylemeni yapıyorum? Allah. Ya beni niye uyandırdın sen? Korktu gözlüğü.
One, two, three.
Three one. Yok neydi? Three two one.
Uno, dos. Aa, sen sen say.
Bir, iki, üç. İki, üç.
Hadi.
Bunu bıraksana deli.
Hadi.
Ben kazandım.
Hadi.
Ne hadi?
Devam. Üç.
Lan resmen beni kandırdı, gördün mü? Heh.
Tres.
Sen de kaybettin.
Hadi.
Ne hadi?
Hadi yapalım.
Hadi. <laughs> Bizlik yapma. Bizlik yapıyorsun ama sen.
Ne kadar
Ya bu üç kişi oynanır ya.
Üç, iki, bir. Ya!
Bırakmadım. <laughs>
Ya!
Bırakmadım. Üç, iki, bir. <laughs> Yakaladım.
Bırak!
Bırakıyorum bak.
Ben bırak.
Bırakıyorum. <laughs> Aferin kız. Yavaş yapıyorum ya ya. Başka bir oyun ya.
Şok.
Olmaz, o olmaz, o olmaz. O olmaz. <laughs> O olmaz. Sakatlık çıkar ve sen kafanı kırarım. Başka bir oyun ya ya.
Buraya.
Heh? <laughs> Hadi de.
Hadi Afrika kabilesi.
<laughs> Ya ben Kızılderili olayım. Sen Kızılderili ol. Ben de kovboy olayım.
Baba hadi kola bulmaya gidiyor.
Ne bu ne?
Hani kola buluyorlar ya kız.
Kola mı?
He kola.
Evet, dolapta kola vardı.